Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, okul çantamı düzenleyeceğim. Yarın çünkü okula gidiyorum. Sizce ilk önce sormak istediğim şu. Bu çanta yarın okula giderken bu çantayı böyle bu çantayı takmamı isteyenler, böyle bir sürü gözü var bunun da. Bu çantayı takmak takmamı isteyenler abone olsun. Ama bu çantayı takmamı isteyenler ise kanalıma like atsın. Bunlar, bunlar da hani size böyle fotoğraflarını atıp oylama yapamıyorum. Çünkü benim Instagram hesabım yok. O yüzden size öyle oylama falan yapamıyorum. Ve bugün okul çant yarın okul çantamın içine şunları koyacağım. Kalem kutum her zaman olması gerektiği gibi. İçinde ise şöyle bir kalem. Ben bunun bunu kendim taktım ve almıştım. Bunu ben çok eskiden beri kullanıyorum. Bir tane şöyle mor bir kalem. Ondan sonra bir tane kırmızı kalem. Bunu aslında hiç kullanmıyorum ama yine de böyle bir pembe kalem. Ondan sonra şöyle kaktüslü bir kalem. Ama ben bunu kalemi hiç sevmedim. Çünkü içine ucu koyduğum anda tüm uçlarını mahvediyor böyle. Kırıyor içinde. Ondan sonra şöyle pembe bir kalem var. Pembeli beyazlı. sıfır yedi burada bunun hepsi arkadaşlar. Boya kalemlerim için şöyle bir kalem tıraş. Ay, bir şey olmaz. Şu şekilde iki tane silgi. Aa, onu alayım ben. Hı. Bir tane de şöyle bir şey var. Bunu kalemlerin üstüne takabiliyorum. Ama ben onu hala takmadım. Şu uç sıfır yedi yine. Bir tane kırmızı kalem daha. Ondan sonra bir tane de şöyle kurşun kalem. Arka tarafı göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir tane e, yapıştırıcı. Bir tane bant. Ve şöyle. Ay. Böyle bir sürü kalem. Bir sürü boya kalemi. Bunların hepsi boya kalemi arkadaşlar. Ben bunları çok seviyorum.
Kullanıyorum. Hani hemen ihtiyacımız olduğumuz zaman da kullanıyorum. Ya da resim yaparken ben bunları kullanıyorum. Ve bu arada arkadaşlar şu salıncak seslerini merak ederseniz fıstık da yanımda, o yüzden öyle. Ee, bunları hemen yerine geri koyalım. Yaprağından kısa. Neden koydum da toplanıyorsun diye. Ama haklı. Şöyle. Bu da morlu yeşilli bu arada. Şöyle ben böyle bir şişenin içine dezenfektan koydum. Şu dönemlerde çok gerekli bir şey. Bugünkü ders programına göre ben sadece iki tane kitap getirdim. Biri matematik, biri de din kültürü. Bu din kültürüm, bu da matematiğim. Bunlardan. Çünkü hani biz daha çok şu anda ders kitaplarından biraz geride olduğumuz için ders kitaplarından yapıyoruz. Şu din kültürü kitabım yaparsak diye. Ondan sonra şöyle çalışma kitabı aldım. Ne olur ne olmaz diye. Dördüncü sınıf sosyal bilgiler. Bir tane de dördüncü sınıf matematik. O da çalışma kitabı. Bir tane de böyle bilim çocuk dergisi aldım yanıma. Şu çalışma fotokopileri. Şöyle bu matematik, e, diğeri ise fendi galiba. Çok bilmiyorum, o kadar çok var ki. Bir tane daha böyle. Bu galiba bir tanesinin devamı. Onlardan birinde böyle Türkçe. Burada o. Bu da o devamı. Şunun. Arkadaşlar nerede o? Heh. Şunun. Bunun devamı. Bunları ya-, bunları yaptım. Bunları daha yapılmadı. Yapmadık. Ödevler de onlar. Şöyle. Böyle pembe bir dosyam var. Şöyle akordeon. Şöyle içinde bir sürü fotokopim var. Fotokopilerim. Hepsi orada. Sonra dediğim gibi asıl kitaba geldik. Matematik dördüncü sınıf çalışma kitabı. Ondan sonra fen bilgisi dördüncü sınıf çalışma, pardon ders kitabı.
Türkçe ders kitabı dördüncü sınıf. Bir de sosyal bilgiler dördüncü sınıf ders kitabı. Benim e, çantamın içine koyacaklarım bu kadar arkadaşlar. Çünkü sadece on iki saat on iki kırk geçe, yani altı tane ders görüyoruz biz. Çok altı tane ders görüyoruz. O yüzden de hani çok bir şey koymak istemiyorum. Zaten öğretmenin dediklerini koyuyorum. Sadece o ekstradan koyduklarım var. O fotokopilerde de şu fotokopileri de yapacağım, yapar mıyız, yapmaz mıyız hiç bilmiyorum. Ee, bu e, yapar mıyız, yapmaz mıyız hiç bilmiyorum. Ama yine de alıyorum ne önlem olsun diye çünkü. Bazen çünkü öğretmenimiz aniden karar değiştirip yapabiliyoruz. O yüzden yine alıyorum ben. Tabii önce kaç diğer önceki hafta daha çok almıştım. Onlar çoktu. Üçgen kitaplardan falan da almıştım. Bu sefer almayacağım o kadar. Çünkü öğretmen dedi ki ders kitaplarından gideceğiz bu sefer dedi. Ama yine de çalışma kitaplarından birkaç tane aldım. Ne olur ne olmaz diye. Ee, arkadaşlar ve de, videonun en başında dediğim gibi bu çantayı takmamı istiyorsanız şöyle bu çantayı takmamı istiyorsanız like atın. Ama bu çantayı takmamı istiyorsanız ise abone olun lütfen. Hepinize görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada bildirim zillerini de açık tutun.